Yukarıda numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? Sessiz sinema dönemi ile ilgili sorunlardan bahseden cümleler. Öncelikle bu dönemin ismini vererek başlamak gerekiyor. Bu dönem hakkında bir bilgi paylaşımı ilk başta yapmak gerekiyor. Yani 4'le başlayacağız. Sesli filmlerin tamamen yaygınlaşmasına kadar, yani 1894 ve 1929 yılları arasındaki dönem sessiz sinema dönemi olarak adlandırılır. 4'le başladık. Sessiz sinema dönemi olarak adlandırılır. Sonra da bu dönemde diye devam edecek. Çünkü dönemin ismini söyledi. Bu dönemde sinemacılar ses eksikliğinden kaynaklanan sorunlara karşı kimi çözümler ürettiler. 4'ten sonra 1. Bazı çözümler üretmekten söz ettiğine göre bu çözümleri söylemeye başlayacak ve 5. Gösterimler sırasında perdedeki görüntülere eşlik eden bir orkestra ya da gösterim makinesinin gıcırdayan sesini kamufle eden bir piyano bunlar arasında en bilinenleriydi. Yani çözümlerden en bilinenleri bunlardı. Birden sonra 5, 3 ve 2 olarak devam ediyor. Baştan üçüncüyü sorduğu için 5 numara baştan üçüncü diyebiliriz. Cevabımız E5.